Evet, kulaklarına geldik. Kulakları içinde 6 tane sık iğne ile başlıyoruz. Sihirli halkadan sonra ikinci sırada 2 tane örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Üçüncü sırada 3 tane örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Dördüncü sırada tekrar 3 tane örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Beşinci sırada da 5 tane örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Bu kulakların iç kısmına da pembe ipten sadece sihirli halka 3 tane sık iğnemiz var. Bu şekilde buraya dikip sonra da bu şekilde böyle ortalayıp bu şekilde dikiyorum. Arka ayakları için de sihirli halkayla 4 tane sık iğne yapıyoruz. İkinci sırada da 4 tane örüyoruz. İpimizi kesiyoruz. Bu şekilde buraya dikiyoruz. Diğerini de aynı taraftan. Kuyruğu için de 6 tane sık iğne ile 22 sıra örüyoruz. İpimizi kesiyoruz. Bu şekilde tam ortalayıp bacaklarından bu şekilde ortalayıp buraya dikiyoruz. Bu şekilde.